Merhaba sevgili Pokemon severler. PgSharp'ın yeni sürümüyle gelen yeni özelliğini sizlere tanıtmak için buradayım. Hatta iki özellik. Birincisi Gift Assistant vardı zaten. Hediye asistanı direkt hediye göndermenizi sağlıyordu. Hediyeyi seç, işte arkadaşına hediye gönder, hediyeyi seç, işte sticker ekle falan. Bunlarla uğraşmıyorduk. Direkt gönderiyordu. Şimdi direkt gönderdiğimizde sticker eklemiyordu ama son zamanlarda gelen görevlerle stickerlı hediye gönder görevleri gelmeye başlamıştı. Sanırım ondan doğan bir ihtiyaç olarak sticker eklemek istiyorsanız bunu tiki seçtiğinizde gönderdiğiniz hediyeler stickerlı gidiyor ve görevler yapılmış sayılıyor. Daha önceden eski sürümlerinde Gift Assistant'ta bu seçenek yoktu. Gönderdiğiniz hediyeler stickersız olarak gidiyordu ve o görev tamamlanmıyordu. Bunu bu şekilde halletmiş olduk. Geliştirmiş oldular ve görevler de bu şekilde kolaylıkla yapılıyor. Bir diğer ikinci özellik ise bu da güzel bir özellik. Nerede o? Bakalım, evet, otomatik hatch, yumurta kırma özelliği. Bunu da açtığımızda longest first veya shortest first özelliği, yani uzun öncelikle uzaktaki, öncelikle yakındaki şeklinde iki seçeneği var. Siz hangi kilometrelik yumurtaları daha önce kırmak istiyorsanız bunu seçiyorsunuz. Uzun kilometre seçiyorum ben. Otomatik yumurta kırma. Bu kendisi çatlatmıyor. Normal herhangi bir değişiklik yok. Çevirdiğiniz Pokestop'lardan gelen veya hediye açtığınızda gelen yumurtalar aynı, değişmiyor. Sadece otomatik kendisi kuluçkaya koyuyor. Yani kendisi şu an listedeki yumurtaların hepsini kırmıyor veya bunlar otomatik kırmıyor. Sadece boşaldığında şu 6.7 kilometre yürümüşüm. 7 kilometre olduğunda bu yumurta çatlayacak, kuluçka boşalacak. Boşalan kuluçkaya yumurtayı otomatik kendisi koyuyor. Yani bu neyi sağlıyor? Otomatik yürümeyi ve yakalamayı açtıysanız Pokestop çevirme ve Pokemon yakalama özelliğini kullanıyorsanız Virtual Go Plus'ta yumurta çatladığında siz cihaza bakmıyorsanız o yumurta öyle duruyordu. Artık öyle değil. Yumurta çatlıyor, içinden Pokemon çıkıyor, yenisini koyuyor. O da çatlıyor, yenisini koyuyor. Böylelikle hiç cihaza bakmadan yumurta da çatlatmış oluyorsunuz, Pokemon'u da yakalamış oluyorsunuz. Bu özelliği hemen göstereyim.
300 metre kalmış. 300 metre yürüyeceğim. Ben kuluçkaya yumurta koymayacağım. Yumurta çatladıktan sonra otomatik olarak konduğunu göreceğiz. Bu arada Oranguru yeni çıkan Pokemon. Bunu da yakalamamışım henüz. Yakalayayım. Oranguru. Yeni etkinlik de geldi. Yakalamamız gereken sürdürülebilirlik haftası. Bu Pokemon'ları yakalamamız lazım. 4 gün 13 saat süre vermiş. Dün başladı. Ya da bu sabah başladı. Evet. Bunlar yakalanması gereken Pokemon'lar. Bunları da yakalayalım bu arada yürürken. Tabi bu evet, oyunda bir donma olacak muhtemelen. Bazen böyle donmalar oluyor. Çıkıp yeniden geliyoruz. Evet, oyuna yeniden geldik. Yakalamamız gereken sürdürülebilirlik haftası Pokemon'larından bahsediyorduk. Şu var mıydı bilmiyorum. Bunu bir yakalayalım bakalım. Yumurtanın çatlamasını bekleyeceğiz. Evet, bunlar varmış. Gloom. Çöp adam varmış. Gördükçe yakalayalım. Yumurta normalde çevirdiğinizde Pokestop ne geliyorsa o. Yani onda bir değişiklik yok. Sadece bu özellik dediğim gibi kuluçkaya yumurtayı kendisi koyuyor. Böylelikle otomatik yakalamayı açtıysanız kendisi yumurta çatladığında yumurta koymaya devam ediyor. Yumurta çatlatma görevleri var bildiğiniz üzere. Bunlar geldiğinde bunlar için gayet güzel bir uygulama olacak, kullanışlı olacak. Kendiliğinden görevleri tamamlamış olacağız. Evet, toplama görevi devam ediyor. Bildirimi geldi. Bakalım o diş var mı yokmuş. Gloom var. Weapon. Evet. Muhtemelen doğada çıkan Pokemon'lar bunlar da. Yakalaması kolaydır diye düşünüyorum. Yumurtaya bir bakalım. Evet. Son 100 metre.
Evet, yumurtamız çatladı. Bugün sadece ekrana tıklayacağım. Tıklamasanız da olur. Yani kendisi koyuyor Pokemon'u. Ekranda yumurta kalsa da olur. Yani tıklamadan gitmiyor. Ekranda o kalsa da arkadan 5 tane 6 tane de kırabilir. Yani bıraktığınız sürece kırmaya devam edecek. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi yumurta ekranına gelmedi. Önceden yumurta ekranına geliyordu. Oradan bir yumurta seçiyorduk. Şimdi ben koymadım. Bakın yumurta geldiğimizde koymuş olduğunu gördünüz. Bu ayarda şunu yakalayayım. Ayarlarda bu yumurta özelliğinin longest first, shortest first, yani kısa kilometreli, uzun kilometreli. Uzunu seçerseniz longest'i, en uzun kilometreli yumurta hangisi ise onu koyuyor. Shortest seçerseniz de en küçük kilometreli, yani kırılması daha kolay yumurta varsa onu seçiyor. Ben şimdilik uzunu seçiyorum. Bir yumurta kırma görevi geldiğinde atıyorum 10 tane yumurta kır ve 3 tane yumurta kır görevinde kısayı seçerseniz hemen 2 kilometrelik yumurtaları koyup hızlıca çat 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 kırıp görevi tamamlamış olursunuz. Bakalım şurada ne kaldı? Evet, buradan da gelecek ödül ne bilmiyorum. Yapmadım onu. Oradaki Pokemon'ları da bir toplayalım bakalım ne çıkacakmış. Mağaza kısmından da etkinlik kutusunu almayı unutmayın. Yosunlu yem modülü. Yosunlu yem modülünü Pokestop'a koyarak da etkinlik Pokemon'larını çağırabiliyorsunuz. Etkinliğin özelliklerine bakalım. Sürdürülebilirlik haftası. Hemen altında da sürecek etkinlikler. Etkinlik temalı vahşi Pokemon'lar, etkinlik temalı akın canavarları, etkinlik temalı alan araştırması, etkinlik temalı 7 kilometrelik yumurta, etkinlik Pokemon'ları yosunlu yem modülüne geliyor diyor. Yosunlu yem modülü de bir tane size veriyor. Bunu koyalım bakalım. Yosunlu yem modülü 3 tane varmış. Bakın koydum, hemen etkinlik Pokemon'u geldi. Yürümeyi de durdurup burada etkinlik Pokemon'larını yakalayalım.
İki tane kaldı. Evet, bu yeni saydığım iki özellik. Arkadaşına hediye gönderirken etiket ekleme, sticker ekleme özelliği ve otomatik kuluçka doldurma. Kuluçkayı doldurma diyeriz. Evet, en güzel tanımı bu olacak. Otomatik kuluçka doldurma özelliği PgSharp'ın yeni sürümü. Bakalım sürüm numarasına da 1.67.2. Şu an beta sürümü olarak sitede sunuluyor. Bunu indirdiğinizde ücretli PgSharp kullanıyorsanız bu iki özelliği de kullanabiliyorsunuz. Şimdi sürdürülebilirlik haftası etkinliği için Pokemon toplama görevini tamamlamaya çalışıyorum. Son iki Pokemon'um kaldı. Bunları da yakaladığımda bu etkinlikte bir Pokemon var ödül olarak. O Pokemon neymiş? Onu görmek istiyorum. Evet, Yosun modülünü Pokestop'a koyduk. Etkinlik Pokemon'larını bekliyoruz. İki Pokemon kaldı. Sonunda bir Pokemon çıkacak. Bakalım o da ne olacakmış. Evet, zor oldu ama son kalan iki Pokemon'u da yakaladım. Ve böyle elit koleksiyoncu madalyonumuzu da aldık. Oranguru dediğim gibi Pokemon Go'ya yeni katıldı oyuna. Sahada bulabilirsiniz. Bakalım hemen bu toplama görevinin ödül Pokemon'u neymiş? İnanın bilmiyorum. Şu an sizinle birlikte öğreneceğim hangi Pokemon olduğunu. Gizemli bir Pokemon belirdi diyor. Bakalım. Meganium'muş. Evet, çok da amşan bir Pokemon değilmiş. Boşuna bekletmişim sizi. Evet, PgSharp'ın yeni iki özelliğini sizlere tanıttım. Ve sürdürülebilirlik haftası etkinliğini de yaptık. Bu videomuz bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Sorunuz varsa yorum olarak yazın. Kanalıma abone değilseniz de hala lütfen abone olun. Herkese teşekkürler. İyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.